Selam YouTube, ben astrolog Ertuğrul İngenç. Umarım herkesin sağlığı ve keyfi yerindedir. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Satürn'ün Koç burcuna geçişinden bahsedeceğiz. 2,5 yıllık bu süreç bakalım ülkemize ve dünyaya neler getirecek. Hadi hep beraber videoya geçelim. Evet sevgili dostlar, astrologlar olarak hepimizin beklediği o tarih geliyor. Artık Satürn Koç burcuna geçecek. 25 Mayıs'tan itibaren Satürn'ün Koç yolculuğu başlayacak. Tabii kısa süreli bir yolculuk olacak bu. Bize bir VTR izletecek. Gelecek senelerde neler yaşayabileceğimize dair. Çünkü Satürn 25 Mayıs'ta Koç burcuna girdikten sonra 1 Eylül'de Koç burcundan tekrar Balık burcuna kısa bir süre geri dönecek. 2026 yılı Şubat ayıyla beraber temelli bir şekilde Koç burcuna geçecek ve 2028 yılına kadar Koç burcunda kalacak. O yüzden önümüzdeki 2,5 yılın çok önemli trendlerini ortaya çıkartacak bir astrolojik geçiş bu. Sizin için çok güzel notlar aldım. Hem geçmişten hem de önceki süreçlerde neler yaşandığına dair notlar. Buralardan birazcık ilham alarak gelecekte neler yaşayabileceğimize bakacağız. Tabii bunların hepsi astrolojik öngörüler. Çünkü biz biliyorsunuz astrologlar olarak geçmişte yaşanan şeylere bakarak gelecekte neler olabileceğine dair öngörüler yapmaya çalışıyoruz. Satürn Koç aslında Satürn'ün çok hoşuna giden bir pozisyon değil. Ama 2023 yılından bu yana Satürn Balık burcu hepimizi çok yordu. Duygusal anlamda düştük, psikolojik anlamda kendimizi kötü hissettik. Hayatımız sanki bir sis perdesinin ardında ilerliyormuş gibi geldi. Bir şekilde gelecekle alakalı çok büyük belirsizlikler vardı. Hayatla alakalı çok büyük belirsizlikler vardı. Bir şeyler ilerlemiyormuş gibi geliyordu 2023 yılından bu yana ki 2023 yılı çok sıkıntılı bir göstergeyle başladı Türkiye için. 6 Şubat depremiyle beraber aslında Türkiye hafızasına kazınan çok travmatik bir deneyim yaşadık hep beraber. Ve belki de bunun bilinçaltındaki etkisi hepimizde bir yerde devam ediyor. Ama dediğim gibi Satürn balık yolculuğu, yani bu 2023 yılından bu yana içinde olduğumuz bu yolculuk çok büyük belirsizlikler yarattı zihnimizde. Gelecekle alakalı çok büyük kaygılarımız var şu an. Önümüzü görmekte belli bir yerde zorlanıyoruz. Şaibeli bir sis bulutunun içerisinde yürüyormuş gibi hissediyor birçok kişi. Bunu hem belli bir yerde ben de hissediyorum, hem yakın arkadaşlarım, hem danışmanlık yaptığım kişilerde ortak duygu olarak bunu görüyorum. Bir belirsizliğin içerisindeyim, geleceğimi göremiyorum. Ama Satürn'ün Koç burcuna geçtikten sonra hayatımızda akla karanın birbirinden ayrılacağı bir döneme doğru geçiş yapacağız. Çok hızlı bir dönem olacak, çok hareketli bir dönem olacak. Özellikle Türkiye için çok büyük gündemler var. Çünkü Türkiye'nin yükseleni yengeç ve yengeç ve Koç burcu astrolojide birbirleriyle çok bağlantılı burçlar ve ülkemizin yöneticilerle alakalı bir alanına geçiyor. Hani sadece ülkemizin yöneticilerle alakalı alanına geçtiğine bakarak şunu diyebiliriz ki Önümüzdeki 2,5 yıl içerisinde 2028 yılına kadar yöneticilerle alakalı çok büyük değişimler, yönetim sistemiyle alakalı çok büyük değişimler yaşayacağımızı söyleyebiliriz. Ki geçmişe doğru baktığımızda birazdan tarihlerden de konuşmaya başlayacağım. Çok büyük değişimler olmuş. İsterseniz yavaşça başlayalım. En son Satürn Koç burcuna girdiğinde 1996-1999 yılları arasında Koç burcunda yolculuğuna devam ediyormuş. Ve bu dönemin en önemli, Türkiye için en önemli etkilerinden bir tanesi 28 Şubat olayı ve ardından da Erbakan'ın istifa etmesi. Yani o dönemde ülke yöneticileriyle alakalı önemli bir değişim, önemli bir dönüşüm süreci kendisini göstermiş. Konuların birçoğu, hani ben burada bayağı not aldım. Konuların birçoğu laiklikten çıkmış ve Refah Partisi'nin kapatıldığı bir dönem olmuş. Tabii ben o dönemlerde çocuktum. Ama aldığım notlara baktığım zaman özellikle Türkiye'nin gerçekten yönetimiyle alakalı çok büyük değişimlerin olduğunu, yönetici vasfında oturan, yönetici koltuğunda oturan birçok kişinin değiştiği bir dönem olmuş. Öcalan'ın yakalandığı bir süreç olmuş ki şu anda da belli bir yerde gündemde olan bazı şeyler var. Özellikle ülkede Kürt sorunuyla alakalı, Kürtlerle alakalı konular belli bir yerde, şu anda da belli bir yerde gündeme geliyor ki o dönemde de tekrar gündeme gelmiş 96-99 yılları arasında. Diğer taraftan o dönemin en önemli etkilerinden bir tanesi Operasyon Murat olarak adlandırdığımız Türkiye'nin en büyük, en kalabalık askeri operasyonunun yapıldığı dönem olmuş ki diğer tarihlerde de Türkiye askeri anlamda çok hareketli süreçler geçirmiş. Direkt olarak savaşa girmemiş ama bir şekilde askeri hareketliliklerin çok olduğu bir süreç yaşanmış. Ayrıca 96-99 yılları arasında Satürn Koç geçişinin diğer önemli etkilerinden bir tanesi Susurluk kazası. Çok önemli bir kaza konusu ki derin devlet, mafya, işte devletin yönetimiyle alakalı bazı konuların gündeme geldiği Türk tarihinin en önemli dönüşüm tarihlerinden bir tanesi olmuş. Dünya genelindeki etkilere baktığımızda ise o dönem İsrail'in Orta Doğu'daki birçok Arap ülkesine saldırdığını görüyoruz. Özellikle tam burada okuyorum ismini, Üzüm Gazabı Operasyonu adıyla bir operasyon yapılıyor İsrail tarafından. Lübnan'a saldırılıyor. Hizbullah hedeflerini ele geçirmek için böyle bir saldırı düzenleniyor ve bu olay çok acayip. Tam Satürn Koç burcuna geçmiş o hafta bu operasyon düzenlenmiş. Yani tam 1996 yılı içerisinde tam Satürn Koç burcuna geçiyor ve bu olay oluyor. Yani Satürn Koç böyle beklete beklete yavaş yavaş olaylar yaşatmıyor. Çünkü Koç burcu öncü bir burç, hareketli bir burç, aksiyonlu bir burç ve hemen olay yaratan bir burç. O yüzden biz de aslında Satürn'ün Koç burcuna direkt girişiyle beraber bu tarz şeyler göreceğiz. Ki geçmiş Satürn Koç tarihlerinin hepsinde İsrail'le alakalı bir olay var ve hepsinde de İsrail saldıran tarafta gözüküyor.
96-99 yılları arasında dediğim gibi İsrail Lübnan'a saldırmış. Ondan önceki göstergede İsrail Arap Yarımadası'na saldırıyor. Ondan önceki göstergede de yine aynı şekilde İsrail bir yerlere saldırıyor. O yüzden önümüzdeki süreçte 25 Mayıs'tan itibaren 2028 yılına kadar İsrail'in çok aktif olacağını, muhtemelen savaş suçlarıyla alakalı bir deneyim içerisine gireceğini ve maalesef ki bazı İslam ülkelerine saldıracağını söyleyebiliriz. Bunu hani haritalar çok net bir şekilde gösteriyor. Türkiye için önemli olaylar olarak baktığımızda 1996 ve 99 yılları arasındaki diğer önemli olaylardan bir tanesi şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın o dönemin tabii ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı bir olayla beraber, bir mektupla beraber hapse girmesi var. 26 Mart 1999 yılında belli bir dönem cezaevine giriyor. Ortalama 4 ay 10 gün kadar cezaevinde kalıyor. Sonrasında da çıkıyor. Bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hapse girmesi ve sonrasında hapisten çıkmasıyla alakalı bir deneyim. Hani astroloji beni gerçekten çok şok ediyor. <laughs> Yani bazı olayların bu kadar eş zamanlı, benzer dönemlerde ortaya çıkması. Bir önceki tarihe bakacağız. Bundan önce 1967 ve 1969 yılları arasında Satürn Koç burcundaymış. Ve o dönemin yine önemli olaylarına baktığımızda 6 gün savaşı olarak adlandırdığımız önemli bir olay var. Yine İsrail Arap ülkelerine saldırıyor bu savaşla beraber. Yine hemen Satürn Koç'a girer girmez biz bunu yaşamışız. Yine bu yıllar arasındaki en önemli olaylardan bir tanesi 6. filo olayı. Biliyorsunuz ABD'nin 6. filosu İstanbul'da demir atıyor ve ondan sonra öğrencilerin ayaklandığı bir deneyim var. Üniversite öğrencileri protestoya başlıyor ve gerçekten çok önemli Türkiye tarihine iz bırakmış olaylardan bir tanesi yaşanıyor. Ayrıca burada şöyle bir olay daha var. Kanlı Pazar olarak adlandırılan, birbiriyle çok bağlantılı. Burada 2 ölü, 200 yaralı diye görebileceğimiz rakamlarda büyük bir deneyim, büyük bir olay yaşanmış. Ayrıca yine aynı dönem içerisinde Demokrat Partililer siyasi iade tartışmasıyla beraber bir meclise bir yasa tasarısı sunuyor ve askeri müdahale ile beraber bu yasa tasarısı geri çekiliyor. Hani yine o dönemde de Türkiye'nin yönetimiyle alakalı çok önemli ve ciddi olayların olduğunu görüyoruz. Bu dönemde çok acayip Necmettin Erbakan'ın siyasete girdiği dönem. Yani bir Satürn Koç döngüsünde siyasete başlamış, diğer bir Satürn döngüsünde ise siyasetten ayrılmış, siyasi kariyer en azından partisinden istifa etmiş. Böyle bir deneyim yaşanmış. Gerçekten çok hareketli dönemler ki bu dönemler çok acayip. 99 yılında, bunu birazdan gireceğim deprem konusuna ama Türkiye'de çok önemli bir deprem yaşandı 99 yılında. Gölcük depremi. Gerçekten binlerce kişinin zarar gördüğü ki 67'de de benzer bir şekilde çok büyük bir deprem yaşanmıştı Türkiye içerisinde.
Türk tarihi kurulduğunda, yani Türkiye Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan beri 3 kez Satürn dönüşü yaşamışız. Yani bu Satürn tekrar Koç burcundan geçmiş. İlki 1937-1940 yılları arasında yaşanıyor ve bu dönemin en önemli olaylarından bir tanesi 1938 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı. Yani bir ülke yöneticisinin yine değişimiyle alakalı bir konu. Çünkü vefattan sonra İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı olmasıyla alakalı bir deneyim yaşanmış. Yani göstergeler çok üst üste geliyor farkındaysanız. Satürn her Koç burcuna geçtiğinde Türkiye'de lider değişimi yaşanmış. Her bu geçiş tekrarlandığında Türkiye'nin yönetim sistemi değişmiş. Demek ki 2028 yılına kadar Türkiye'de çok ciddi bir yönetim değişikliği olacak, lider değişikliği olacak gibi gözüküyor. Bu yüzden önümüzdeki zamanı iyi anlamak lazım. Satürn Koç'un tabii bireysel anlamları da var ama geçmiş dönemlerden yine eğer ilham almak gerekirse ilk döngüde, yani bu 1937 ve 1940 yılları arasında Hatay'ın Türkiye'ye katılmasıyla alakalı bir olay var. Keza ikinci döngüde de Kıbrıs'la alakalı olaylar görüyoruz. Demek ki önümüzdeki bu 2,5 yıl içerisinde Türkiye toprak bütünlüğü ve Türkiye sınırlarıyla alakalı konular tekrar gündeme gelebilir. Belki yeni bir yerin eklenmesi ya da bir yerle alakalı yönetimin değişmesi ya da bir şekilde bir hareketlilik, bir harekat konusu kendisini belli bir yerde gösterebilir. Çünkü Koç burcu askerlerle alakalıdır ve askerleriyle tanınan bir milletin kanını taşıyoruz içimizde. O yüzden önümüzdeki süreçte dünya gündeminde Türkiye çok fazla yer alacak gibi gözüküyor. Tabii geçmişte baktığımızda dediğim gibi siyasi konular çok hareketli olmuş. Her seferinde bir lider değişimi olmasının yanında partilerle alakalı konular da çok fazla gündeme gelmiş. Siyasi partilerin kapatılması, yeni siyasi partilerin açılması, siyasi partilerin başka partilerle koalisyon kurması, ortaklık yapması, bu konular da yine tekrar eden gündemler arasında gözüküyor. Tabii dünya geneline baktığımızda İsrail'den çok bahsediyoruz ama unuttuğumuz bir ülke var, Rusya. Özellikle bu Satürn Koç döngüsünün hepsinde yine Rusya'dan çok fazla bahsetmişiz. 96-99 yılları arasında Rusya-Çeçenistan Savaşı'nın olduğunu görüyoruz ki şu an Rusya-Ukrayna Savaşı var. Bu konuyla alakalı çok büyük gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Zaten şunu biliyoruz. Satürn Koç burcuna geçtikten sonra Neptün'e de kavuşum yapacak ve Satürn-Neptün kavuşumları direkt olarak Rusya ile alakalı. 36 yılda bir Rusya'da çok büyük yönetim değişimleri oluyor. Çok büyük lider değişimleri oluyor. Rejim değişimleri oluyor. Ülkeler dağılıyor, ülkeler birleşiyor. Özellikle Rus halkı için çok önemli ve ciddi bir döneme doğru gittiğimizi görüyoruz. Hep beraber izleyeceğiz 25 Mayıs'tan sonra 1 Eylül'e kadar bakalım neler olacak.
Şimdi ne kadar hoşuma gitmese de, ne kadar beğenmesem de ki ben de Sakarya doğumlu bir insan olarak deprem konusu çok önemli bir konu. Çünkü biliyorsunuz ülkemiz bir deprem ülkesi. Şu an söyleyeceklerimin hepsi tamamen astrolojik araştırmadır. Ama ben özellikle döngüleri üst üste getirdiğimde Sakarya, İzmit, Gölcük bölgesindeki depremlerin bu kombinasyonlarla çok fazla tetiklendiğini gördüm. 99 depremi keza aynı şekilde. 66-67 yıllar arasında da tekrar bir deprem döngüsü var. Şu an hepimizin gözü belki İstanbul depremine ya da İstanbul'a yönlenmiş durumda. Ama ben 2028 yılı bitmeden, yani önümüzdeki 2026 ve 2027-2028 yılları içerisinde bu bölgede, İzmit-Sakarya bölgesinde çok büyük bir depremin olacağını maalesef ki öngörüyorum. Umarım olmaz, umarım yaşanmaz ama hepimiz biliyoruz ki bu bölgenin fay hatları ortalama 27-30 yılda bir maalesef ki deprem yaratıyor. Demek ki artık saat işlemeye başladı. 2025 yılı Mayıs ayından itibaren geri sayım başlayacak. 2028 yılına kadar vaktimiz var. Bu konu açıkçası dediğim gibi benim de çok canımı sıkıyor. Çünkü ben bu deprem olduğu zaman, yani 99 depremi olduğu zaman çocuktum. Hani çok bir şey hatırlamıyorum ama maalesef ki bu depremi hepimiz tekrar izleyecekmişiz gibi gözüküyor. Tabii şimdi sadece Türkiye'den bahsediyoruz. Dünya genelinde ne gibi olaylar olmuş? Tabii en çok Türkiye etkilenmiş Satürn Koç burcundan ama dünya genelinde baktığımızda özellikle Satürn Koç Çin'de de çok büyük depremlere sebebiyet vermiş. Hindistan'da her seferinde bir tren kazası olmuş. Yani demek ki önümüzde Hindistan'da önemli bir tren kazası olabileceğini belli bir yerde öngörebiliriz. Diğer taraftan Amerika kendi içerisinde bir karışıklık yaşamış. Yani kendi içinde çatışmalara girmiş. İşte demokratlar ve diğer kanat arasında böyle bir çatışma konusu belli bir yerde gündeme gelmiş. O yüzden önümüzdeki süreçte Amerika'da da bir iç karışıklık olabileceğini net bir şekilde öngörebiliriz. Ayrıca ülke haritalarına baktığımızda özellikle Çin'in haritasında çok fazla baskı göstergeleri var. Demek ki 2028 yılına kadar Çin bir şeylerde yeni yöntemler denemek zorunda kalacak. Zaten şu an Amerika ile gizli bir savaş, yani el altından devam eden bir döngü içerisinde bulunuyorlar. Demek ki ikisinin arasındaki gerilim çokça artacak. Fakat Amerika'nın 2030 yılına kadar, hani bununla alakalı bir öngörüm var. Daha önceki videolarımda görmüş olabilirsiniz. Bir savaşa gireceğini çok net bir şekilde göstergeler anlatıyor. Diğer taraftan hani Satürn Koç dünya genelinde şöyle bir etkiye de sebebiyet verecektir. Enerji sektöründe çok büyük değişimler olacak. Özellikle de petrol ve doğalgaz hatlarıyla alakalı yeni yollar belli bir yerde yapılabilir, yeni hatlar keşfedilebilir ya da bu hatlara yeni vergiler eklenebilir. Çünkü yine 99 döngüsünde, yani 1996 ve 1999 yılları arasındaki önemli olaylardan bir tanesi de bir şekilde boru hatlarının, petrol boru hatlarının çekilmesi. Yine aynı şekilde 67-69 yılları arasında Türkiye'de Petrol boru hatları yine o dönemde de çekilmiş. Ayrıca bu dönemde Türkiye için önemli olaylardan bir tanesi ilk yerli otomobil Anadolu'nun yapıldığı tarihler de bu zamana denk geliyor. Demek ki önümüzdeki 2028 yılına kadar Türk üretiminin artabileceği, belli bir yerde belki de Türkiye'nin yeni yeni araçlar, belki savaş sanayine yeni bir şeyler ekleyebileceği, belki otomobil sanayine yeni bir şeyler ekleyebileceği bir sürece de girecekmişiz gibi gözüküyor. Her dönemin aydınlık ve karanlık tarafları olduğu gibi. Bireysel anlamda Satürn Koç şu demektir. Sanki hiç keşfedilmemiş bir dünyaya, hiç keşfedilmemiş bir gezegene inen bir astronot gibi kendi hayatını yeniden kontrol etmek, yepyeni bir şeylere başlamakla alakalıdır Satürn Koç. Eskisi gibi kesinlikle olmayacak. Hiçbirimizin hayatı eskisi gibi olmayacak. Çünkü Satürn Koç bir şekilde yepyeni bir aleme girmek gibidir. Yepyeni bir dünyaya girmek gibidir. Bu alemde neyi nasıl yapacağınıza siz karar vermeniz gerekiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir astronotsunuz. Aynen az önce bahsettiğim gibi yepyeni bir dünyaya gidiyorsunuz. Orada ne zaman yemek yiyeceğiniz, ne zaman su içeceğiniz, ne zaman uyanacağınıza siz karar vermeniz lazım. Her şeyi siz keşfetmeniz, siz bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden Satürn Koç dayanağı olmayan bir müdür gibidir. Yani bir şekilde sırtını bir yere yaslayamayacak olan, kendi kendine yaslanması gereken bir insan gibidir. Bu yüzden kendi sorumluluğumuzu almamız gereken bir sürece doğru ilerliyoruz. Çünkü Satürn Koç der ki ben senin kendi deneyimini yapabilmen için, kendi yolunu çizebilmen için, kendi yolculuğunda ilerleyebilmen için seni biraz tek başına bırakacağım diyor. O yüzden bu dönemde sürüye uymak belki de akıllıca olmayabilir. Kendi yolumuzda ilerledikçe, kendi kararlarımızı verdikçe sistem tarafından destekleneceğimiz bir enerjiye gidiyoruz. Diğer taraftan Satürn Koç bir taraf gaz, bir taraf fren gibidir. Yani bir taraf çok hızlı ilerlemek isterken diğer taraf onu durdurmak ve sonlandırmak isteyecektir. Bu yüzden aslında önümüzdeki süreçte motivasyonumuz çok artacak bir kere. Bir şeyleri çok yapmak isteyeceğiz ama bizi engelleyen, kısıtlayan bir şeyler olacak. Sanki böyle bir oyun oynamak gibi düşünebiliriz. Bilgisayar oyunu gibi. Bir şekilde bir şeyler bizi zorlaştıkça, bir şeyler önümüze engeller çıkarttıkça o oyunun keyfinden daha fazla zevk alacağız. Tabii bu Satürn Koç döngüsünün bir yancısı da var. Neptün de biliyorsunuz Koç burcunda ve ikisinin kavuşumu çok önemli. Aylardır bangır bangır bağırıyorum. İşte UFO'larla alakalı konular <laughs> gündeme gelecek, Rusya ile alakalı konular gündeme gelecek ki bunlar hala olacak. Biz o Satürn-Neptün kavuşumunun etkisini daha tam anlamıyla deneyimlemeye başlamadık bile. Çünkü bu ikisi çok ağır hareket eden gezegenler. 2026 yılında temel bir şekilde deneyimleyeceğiz ve Satürn-Neptün kavuşumunun en önemli etkilerinden bir tanesi otoritenin dağılması demek. Satürn otorite, Neptün dağılma.
Otoritelerin dağılması, devletlerin dağılması, bir şekilde yöneticilerin dağılması, koalisyon hükümetlerinin kurulmasıyla alakalıdır. Rusya ile alakalı konuları gündeme getirir. Ayrıca Satürn dünyevi demek, Neptün ilahi süptil olan demek. Ben bu dönemde yapay zekanın beden kazanacağını düşünüyorum. Yani atıyorum robotik bir kıyafet ya da başka bir şeyle beraber artık gözleri, ağızları, yani fiziksel bir eylem olarak, fiziksel bir şey olarak hayatımızın içerisine girmeye başlayacak. Gördüğümüz hologramlar normalde olduğundan çok daha gerçekçi, çok daha hani gerçekten birisi yanımızdaymış gibi belli bir yerde hissedecek. Ölen insanların yapay zeka ile beraber tekrar diriltildiğini, tekrar sanki kanlı canlı bir insanmış gibi karşımızda olduğunu, durduğunu görmeye başlayacağımız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Tabii bununla alakalı ekstra bir video daha çekeceğim. Ama Satürn Koç yolculuğu hepimizin bireysel yolunu açacak. Sen o yolda yürümek istiyor musun yoksa istemiyor musun? Buna karar vermenin zamanı geldi gibi gözüküyor. Evet, benden bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.